Maske hayatımızın bir parçası olunca her köşe başında artık süslüsü, renklisi, elbiseye uygunu, gözlüğe uyumlusu, hatta taşlısı, pullusu yüzlerce farklı çeşidi satılıyor ama süslü maskeler bırakın hastalıktan korumayı, korunduğunu sananları tehlikeye daha da açık hale getiriyor. Eczacılar bu tür maskelerin çok daha geçirgen olduğunu belirtiyor. Eczacılar maskeyi sadece eczanelerden alın diye de ekliyor.
Oğlum ne alıyorsa ben onu takayım.
Bence bandrollü maske almak gerekiyormuş. Kutunun üzerine dikkat etmek lazım. Bandrollü olmayan maskeleri almamamız gerekiyormuş.
Koruyuculuğu, filtrasyonu, antibakteriyel özelliği sağlayan bu.
Pullu, payetli, rengarenk maskeler. Kıyafete uygun, dokusu yumuşak, birden fazla kullanıma hazır. Ancak uzmanlara göre bu maskeler korumuyor.
Filtresi olan eczaneden aldığımız ve C E belgeli sağlıklı maskeler evet bizi koruyor. Maske bizim hayatımızın vazgeçilmezi. Ancak ne zaman ki maskede pul payeti olsun, renkli olsun, kıyafetime uysun, süslü olsun dediğimizde işte o maske bizi koruyor mu? Asıl sorulması gereken soru bu.
Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. O şıklık için kullanılıyor.
Desenli, pullu, payetli vesaire gibi çok çeşitli maskelerin kullanıldığını görüyoruz. Cerrahi maske kullanılması e, konusuna dikkat edilmesi gerekiyor.
Çok kullanımlık maskeler yeterince korumuyor çünkü kullanıldıkça dokusu açılıyor.
Tekrar tekrar yıkanıyor. İçindeki e, meltblown e, koruma sağlayan non-woven kumaş yıpranmış oluyor ve gözenekler açıldığı için de herhangi bir korumayı sağlamıyor.
Tek kullanımlık cerrahi maskelerse tüm Eczacı ve İşverenler Sendikası'na göre sadece eczanelerden alınmalı. Nedeni ise
Hiçbir sorun yaşanmayan eczanelerimizden temin edebilir. Çünkü bizdeki ürünler ürün takip sistemi üzerinden eczanelerimize gelmektedir.
Maskenizi nereden satın alıyorsunuz?
Vallahi buradan da alıyoruz, başka yerlerden de alıyoruz ama buradaki aldığımız daha kaliteli de dışarıdaki aldığımız malzeme, ha, on tane aldım buyur. Laska.
cerrahi maskelerde koruyucu olan kısım ortasındaki filtre, ancak sertifikası olmayan birçok üründe bu kısım bulunmuyor.
Meltblown e, denilen non-woven kumaştan imal edilmiş olan cerrahi maskelerin, üç katlı cerrahi maskelerin kullanılması gerekiyor. Ama maalesef şu an piyasada e, üç katlı olmayan taklit ürün, cerrahi maske olmayan maske bulunmakta. Üç katmandan oluşuyor. E, dışındaki ve içindeki katmanlar e, aynı kumaştan e, üretilmiş olmasına rağmen ortadaki kumaşı non-woven dediğimiz e, sterilizasyonu sağlayan, antibakteriyel korumayı sağlayan katmandan oluşuyor. Esas işi gören kısım bu.
Bu kısım olmazsa?
E, koruma sağlamaz.
Ve işte maske alırken aramanız gereken işaret.
Bu tür ürünlerin hepsinin Sağlık Bakanlığı onayıyla üretilmesi, C E belgesi olması gerekiyor. Bu tür sertifikasyonu olmayan, onayı olmayan, ruhsatı olmayan ürünlerin koruyuculuğundan bahsetmemiz mümkün değil.